Efendim bu bir Mart olayı ne getiriyor bizlere?
Şimdi bir Mart aslında e, beyan dönemi. Yani geçen sene iki bin yirmi beş senesinde kazanç elde ettiğiniz, kar elde ettiğiniz e, kazancın, gelirin vergisini ödemek için bir Mart'ta beyanda bulunuyorsunuz. Şimdi bu emlak piyasası açısından ne ifade ediyor? Siz geçen sene diyelim ki bir gayrimenkulü sattınız. Bu sattığınız gayrimenkulü iki yıl önce almıştınız. iki yıl önce iki milyona aldınız. Geçen sene beş milyona sattınız. O aradaki üç milyonun enflasyondan arındırılmış kısmını e, atıyorsunuz bir köşeye. Kalan artık kaç milyon T L ise onu sanki bir mal almış, mal satmış gibi bunun kazanç vergisini ödüyorsunuz.
Hı hı.
Ve bunu ödemek için de bir Mart'ta başlayan, yani Mart ayı sonuna kadar olan dönemde bunu beyanda bulunuyorsunuz. Ben <clears throat> geçen sene gayrimenkul aldım, şu kadar kazanç elde ettim ve bunun vergisini ödeyeceğim diye e, bunu beyan ediyorsunuz.
Hı hı.
O tabii <clears throat> normal vergi kanunlarına göre e, bu ödeniyor.
Oranlar nasıl?
Şimdi e, tabii yüzde on beş ile yüzde kırk arasında bir dilim, yani e, meblağa uygun, yani elde, elde ettiğiniz kazanç meblağına uygun yüzde on beş ile yüzde kırk arasında bir vergi dilimi var. Hangisine tekabül ediyorsa e, o kadar vergi ödüyorsunuz. Bu aynı zamanda kira geliri elde edenler için de geçerli.
Hı.
Siz iki bin yirmi beş yılında elde ettiğiniz kira gelirlerini ne yapıyorsun? Mart ayında beyan ediyorsun. Diyorsun ben e, şu kadar kira kazancı elde ettim ve bunun vergisini ödeyeceğim diyorsunuz. Bu Mart ayının e, şeyi bu.
Hı.
Yani olayı bu.
Ödemezse ne olur?
Ödemezse bir defa beyan vermemek suç.
Hı hı.
Yani beyan vermezse eğer bu suç olmuş oluyor ve beyanname vermemenin suçu var. Onu devlet e, bir şekilde size uyguluyor. Ve elde edilen, yani, yani resen takdir diyoruz buna, e, maliyenin kendi takdir ettiği bedel üstünden veya tespit ettiği bedel üstünden size hem beyan affı, beyan cezası kesiyor, e, hem de gecikme faizi alıyor o meblağ üstünden.
Hı hı.
E, hem vergi ziya cezası diyorlar buna, hem de gecikme faizi olduğu zaman, yani beyan etmediğiniz meblağ kadar belki de, e, ceza veya faiz ödeyeceksiniz.
Hı hı. Peki bir şöyle kalın kalın altını çizelim. Ee, iki bin yirmide bir ev aldım. iki milyona. iki bin yirmi altıda on milyona sattım. Arada sekiz milyon var. Ben ne yapacağım şimdi? Ne- nereye başvuracağım, nasıl başvuracağım?
Şimdi beş yılı geçtiği için bunda bir ödeme yok.
Pardon o zaman. <laughs> Abi onu sen söyle ya işte iki bin
Peki.